Evet, buradan sitemizden şu şekilde içeri giriyoruz. Şöyle bir rampası da var. Şöyle bir de merdivenleri var. Ben merdiveni tercih edip aşağı doğru iniyorum. Size şöyle site içerisini gösteriyorum. Böyle küçük çocuklar için oynamalık yerler bırakmışlar. Havuz alanı bırakmışlar. Sitemizin içini gösteriyorum. Arka taraflar genel olarak bahçe. Şöyle size sitemizin, bizim kalacağımız, bizim dairemizin olduğu yeri gösteriyorum. Buranın üçüncü katında balkonu var. Şöyle gösterebilirsem. Şu an tabii ön cephesi yola doğru bakıyor. Hadi sizinle içeri doğru gidelim. Ben buradan içeri doğru gideceğim. Daha sonra kapıda yeniden videoya devam edeceğim. Merhabalar, videoya hoş geldiniz. Bugün yirmi dört Nisan iki bin yirmi bir size iki artı bir bir daireyi sunacağım. Bu iki artı bir dairemizin fiyatı üç yüz yirmi beş bin T L. Dairemiz deprem yönetmeliğine uygundur. Çok eski değildir. Ancak binamız herhalde on yaşında, yani dairemiz herhalde on yaşında. Birazdan size içeriye doğru girip detaylarını sunacağım. Şöyle dış cephesini, site içerisinde de, yani site gibidir ama böyle hani aynı zamanda da böyle daire size gösteriyorum. Şöyle sitenin içerisinde havuz var, ağaçları falan var. Birazdan içeri doğru giriş yapacağım. Şurada rüzgar var, çok fazla konuşamıyorum. Size sadece dış cepheyi göstermek için böyle bir sunum yaptım. Hadi içeri gidelim. Evet, orada bir kapı çarptı. Ben tam içeri doğru girerken size bir hatırlatma yapayım. Evimiz iki artı bir. Bir adet banyo V C'si var. iki tane balkonu var. Açık salon, mutfak. Fiyatı üç yüz yirmi beş bin T L. Didim'de artık üç yüz yirmi beş bin T L bir artı bir dahi bulamazken iki artı bir bu dairemiz üç yüz yirmi beş bin T L Efeler Mahallesi'nde. Konumu da çok şehir merkezine uzak değil. Şehir merkezine yakın. Biz de burada oturuyoruz zaten. Hani ben de burada oturuyorum. Şöyle size banyo V C'sini gösteriyorum. Banyo V C'sinde gördüğünüz gibi jacuzzi'si var. Şöyle büyük bir havalandırması var banyomuzun. Hemen size şöyle giriş holünü özetleyeyim. Giriş holümüz gayet geniş. iki üç tane de ayna koymuşlar. Fiyatımız üç yüz yirmi beş bin T L. Fiyatı gerçekten uygun. Şöyle geri dönelim buradan. Açık salon mutfağımıza doğru geçelim. Önce açık salon mutfağı özetleyeyim. Daha sonra gidip size odalarımızı gösterelim. Şöyle yerden de bir görüntü aldım. Gördüğünüz gibi mutfağımız ve salonumuz iç içe. Bunlar da gayet bence hani büyüklüğü Didim'deki ortalamaya göre güzel. Genelde insanlar böyle İç Anadolu'dan gelen, ya diyor buradaki daireler veya villalar, odalar niye böyle küçük? Burada yazlık olarak düşünüldüğü için küçük yapılıyor. Öyle hani ne parselizasyon büyük ne de Anadolu'daki gibi veya e, Türkiye'nin başka yerlerindeki gibi büyük büyük daireler göremezsiniz.
Ama buranın gerçekten oda ve şeyleri Didim ortalamasından büyük. Gelin sizinle ön balkonu gösterelim. Buranın konumu demiştim gibi şehre uzak değil, şehre çok yakın. Çünkü hemen e, dibimizde bir okul var. İşte şurası bizim okulumuz, Türk bayrağı asılı olan yer. Okulumuz var. Orada BİM, A yüz bir, diğer her türlü alışveriş için çok yakın. Biz de zaten burada oturuyoruz. Merkezi konumda diyemeyiz ama merkeze çok yakın. Yine bu giriş holünü gösteriyorum size. Giriş holü de gayet gayet geniş. Evin sirkülasyonu da çok güzel. Bir holden her yere ulaşabiliyorsunuz. Bu da evimizin birinci odası. Şöyle bir özetleyeyim. Girişten uzun bir oda. Onun da kendine ait bir balkonu var. Balkona çıkmaya gerek yok çünkü ses yankı yapıyor. Balkonu olduğunu bilin. O balkonu bizim sitemizin iç bahçesine doğru bakıyor. Dediğim gibi buranın en büyük avantajı okula, alışveriş marketlere ve merkeze yakın olması ve bu fiyatta burada yok. Herhalde yan tarafta bir tane yazılıyor. Artık iki artı birler bile altı yüz bin liraya geçmişken burada çok ucuza bir iki artı birin sahibi olabilirsiniz. Size evimizin ikinci odasını gösteriyorum. Evimizin ikinci odası da bu. Ev ise özetledim. Hani şu an video yaklaşık bir beş dakika oldu. Başka size ne anlatabilirim, ne bilgi verebilirim onun hakkında hem düşünürken hem de konuşmaya çalışıyorum. Herhalde evimiz burası dördüncü kat veya üçüncü kat olabilir. Bu buranın binamızın eksisi asansörün olmaması. Asansör yok. Hani alacak kişi asansörü düşünmeyecek. Çevresinden de bahsedelim. Çevresi Efeler Mahallesi. Burada D-Marin yoluna çıkabilirsiniz veya İmbat yoluna doğru gidiyor. Yani D Marin zaten aynı yola ulaşıyorsunuz. Böyle balkonunu bir daha size göstereyim. Balkonunu size gösterdikten sonra size biraz buranın çevresini göstereyim. Hemen burası herhalde Efeler Ortaokulu'ydu veya burası. Burada okul yeni yapıldı, onu biliyorum. Hemen o okulun ilerisinde de bizim Altınkum'a giden yolumuz var. O yolda da BİM, A yüz bir her türlü tekel marketlere ulaşabilirsiniz. Mutfağa geçelim. Hani alan kişi belki mutfağı yenilemek ister ama mutfağımız yine ayakta duruyor. Mutfağımız gördüğünüz üzere. Burada oturan kişi buraya bence gayet güzel bakmış. Evde hani yıkık dökük kırık yok. Avizelerimiz yok. Alan kişi avize takacak. Televizyon kısmımız burada. Ev hakkında böyle küçük küçük detay bilgiler vereyim dedim. Zaten dışarıda da biraz çekim yapmıştım.
Bir daha lavaboya girelim. Lavaboda şöyle oturma taşını göstereyim. Oturma taşını da gördünüz. Penceremiz, jacuzzi'miz. Bu küvet oluyor, jacuzzi olmuyor da. Küvet <laughs> o diyelim. Ben jacuzzi dedim. Bu da gayet güzel, bu çok sağlam. Bu yeni gibi duruyor hatta. Şöyle bu holü de gösterelim. Daha sonra giriş holümüzü de gösterip videomuzu kapatalım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Daha ayrıntılı bilgi görmek için bizi arayabilirsiniz. Açıklama kısmına numara bırakıyorum. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.